Morata Galatasaray'da ve biz de bugün F C yirmi beşte Morata kaç gol atar buna bakıyoruz. Daha fazla bu tarz video için beni takip edip like atmayı unutmazsanız sevinirim. Öncelikle Ocak ayına gidiyoruz ve Morata'yı Galatasaray'a transfer ediyoruz.
Artlist dot i o.
İşte Alvaro Morata takıma katılıyor ve Galatasaray formasını giyiyor işte gördüğünüz gibi. Siz de bu arada yorumlara kaç gol atar bunu yazmayı unutmayın. Ocak ayına geldiğimizde puan durumu bu şekilde. Fenerbahçe ve Beşiktaş ligde kırk yedişer puanla liderler, Galatasaray kırk dört puanla üçüncü. Avrupa'da ise üç Türk takımı da ilk sekizde, Fenerbahçe üç, Galatasaray dört, Beşiktaş da beşinci.
Music licensing reimagined.
Evet, Morata'lı Galatasaray kadrosunda görüyorsunuz üçlü şekilde Osimhen ve Morata çift forvette oynuyorlar. Şimdi sezon sonuna gidelim bakalım Morata kaç maça çıkacak, kaç gol, kaç asist yapacak bunu görelim. Sezon sonuna geldiğimizde Beşiktaş seksen dokuz puanla şampiyon olmuş. Fenerbahçe seksen altı puanla ikinci, Galatasaray'da seksen bir puanla üçüncü olmuş. Ziraat Türkiye Kupası'na geldiğimizde Çaykur Rizespor'a karşı dört iki Galatasaray kazanmış. Avrupa Ligi'nde ise ilginç şeyler olmuş. Galatasaray gerçekte playoff'u geçtiği takdirdeki rakibi Tottenham'a toplamda yedi üç elenmiş.
Artlist dot i o.
Morata'ya geldiğimizde ise ilginç bir durum var. Sadece beş maça çıkmış ve bir gol atmış. Alvaro Morata acaba sakatlandı mı, oynamadı bilmiyoruz ama overall'ı da seksen üçten seksen bire düşmüş. F C yirmi beşe göre hayal kırıklığı bir transfer oluyor Alvaro Morata transferi. Bakalım gerçekte transfer nasıl olacak?